Şimdi kalk ve kendini hatırla. Bu hayat senin. Her sabah yeniden başlama hakkın var. Geçmişte ne yaşadıysan yaşadın. Bugün başka bir gün. Yoruldun mu? Kabul. Pes etmek istedin mi? Belki. Ama hala buradasın. Ayakta kaldın, direndin. Bunu da başaracaksın. Kimse senin için savaşmayacak. Kimse senin yerine o adımı atmayacak. O yüzden şimdi kendine söz ver. Bugün kendim için harekete geçiyorum. Küçük bir adım bile atsan o adım seni ileri taşır. Bahanelere değil, niyetine odaklan. Çünkü senin içinde bir güç var. İçindeki sesi bastırma. O ses sana diyor ki ben hazırım. Yorulsam bile bırakma. Çünkü bu yol seni sana götürüyor ve sonunda en büyük alkışı yine sen kendine vereceksin.